Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni setlerden devam ediyoruz. Çok yoğun bir şekilde sorduğunuz, yapmamı istediğiniz Technic serisine ait kırk iki yüz on dört kodlu Volvo mafsallı kamyon bu videomuzun konuğu. Dünyada daha çıkalı bir ay oldu. Dünya ile neredeyse eş zamanlı kanalımıza koyalım dedik. Tamam, altı çarpı altı mafsallı kamyon. altı çarpı altı, altı tekerlekten çekiş demek. Bunu biliyoruz. Peki mafsal ne demek? Mafsal uzun otobüslerde arada bir körük olur ya, dönerken böyle ortasından bükülür. Bu da körüklü bir kamyon. Sanırım anlatabildim. Bunu zaten setimiz bittiğinde daha da iyi anlayacaksınız. Bu kamyon normal hayatta Volvo'nun en büyük mafsallı kamyonu arkadaşlar. Şuraya gerçek halini, fotoğrafını koyuyorum. Bu seti de geçen ay çektiğimiz Top Gear Rally arabası ve yukarıda görmüş olduğunuz ekskavatör gibi telefondan kumanda edebiliyoruz. Setimiz toplamda iki bin yüz doksan üç parçadan oluşuyor. İçerisinde bir tane medium, bir tane de large motor var. Bir tane de yeni çıkmış olan servo motorumuz var. Bittiğinde de toplam uzunluğu altmış santim olacakmış. Göreceğiz. Açıkçası bu set Türkiye'de bir iki hafta önce çıkmış olsa da ben geciktiğimi hissediyorum. O yüzden bir an önce başlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere kutumuz büyük ve ağır. İçerisinde pilleri olmamasına rağmen. Kutumuzun ön yüzünde setimizin bitmiş halinin büyük bir fotoğrafı. Kutumuzun arka yüzünde setimizin bitmiş halinin arkadan çekilmiş bir fotoğrafı, normal hayatta gerçek modelin özelliklerini gösteren bir fotoğraf, setimiz bittiğinde boyutlarını gösteren bir fotoğraf, uygulamayla kontrol edildiğini ve bu kontrollerin neler olduğunu gösteren fotoğraflarımız ve mekanik özelliklerini gösteren mini fotoğraflarımız mevcut. Kutumuzu bu sefer keserek açıyoruz. İçi dolu dolu. Kutu içerisinden yine kutu çıkıyor. Alıştık artık buna. Büyük kutumuzun içinden ikiden dörde kadar numaralandırılmış toplam on iki poşet çıkıyor. Bir tane daha büyük kutumuz çıkıyor. Bir de Legoland promosyon bileti çıkıyor. Küçük kutumuzu da keserek açıyoruz. Küçük kutumuz da dolu dolu. Küçük kutumuzun içerisinden sadece bir ile numaralandırılmış beş tane poşetimiz, bir adet numaralandırılmamış jantlarımızın ve çamurluklarımızın konduğu poşet, altı adet lastiğimiz, yapım kılavuzumuz ve Control Plus bileşenlerinin bulunduğu bir kutu çıkıyor. Yani kutu içerisinden kutu, kutunun da içerisinden kutu çıkıyor arkadaşlar. Umarım bunun içinden de bir kutu çıkmaz. Bu minik kutumuz bu sefer çıt çıtlı. Buradan basarak açıyoruz diyeceğim, açamıyoruz. Açıyoruz. Bu kutumuzun içerisinden ise içerisine pillerini de koyduğumuz bir adet Smart Hub'ımız, bir adet medium motorumuz, bir adet large motorumuz ve bir adet de yeni çıkmış olan servo motorumuz yer alıyor. Yapım kılavuzumuzun içinden stickerlarımız çıktı. Yapım kılavuzumuz toplamda dört yüz elli altı sayfa ve altı yüz doksan bir yapım aşamasından oluşuyor. Yapım aşamalarından önce ekstra bir bilgi verilmemiş ve yapım aşamalarına hemen geçilmiş.
Birinci poşetlerimiz bitti. Birinci poşetlerimizin sonunda bu aşamada tam otomatik ve motorize vites sistemimizi, aksları, diferansiyelleri ve şasiyi oluşturduk. Ayrıca burada sanırım damper mekanizmasına da başlamış bulunuyoruz. Burası gerçekten çok dikkat gerektiren bir bölümdü. Bu seti yapan herkese bu noktaları dikkat etmesini öneririm. Şimdi geçelim ikinci poşetlerimize.
Evet, ikinci poşetlerimiz de bitti. Kamyonumuzun motorunu yapıp kabinini ve kaputunu yapmaya başladık. Üçüncü poşetlere geçeceğiz şimdi.
Evet, üçüncü poşetimiz de bitti. Üçüncü poşetimizde kabinin, motorun ve ön kaputun tamamını bitirdik. Şimdi dördüncü poşete geçiyoruz.
Dördüncü poşetimiz de bitti. Dördüncü poşetimizde kasamızı bütün olarak oluşturduk ve bu damperlerle birleştirerek kamyonumuza monte ettik. Onun haricinde de tekerleklerimizi monte ettik ve setimiz bitmiş bulunmakta. Evet, yapım aşamalarımız toplamda beş buçuk saat kadar sürdü. Setimizin bitmiş hali bu şekilde. Setimizin bitmiş hali toplamda altmış bir santimetre. Bu setin motorize dört hareketi var. Bunları üç tane motor yardımıyla yapıyor. Bunları telefondan uygulamayla kontrol ediyoruz. altı çarpı altı olarak sürülüyor. Biri merkezde olmak üzere toplamda dört tane diferansiyeli var. Ne yazık ki süspansiyonu yok. Kaputumuzun altındaki motoru baya baya detaylı yapmışlar. Hani e, ben şaşırdım açıkçası. Kamyonumuz uygulama tarafından üç farklı hız ile sürülebiliyor. Ekstra dördüncü hız ise sürüş motorunu kilitleyip kasamızın kalkıp inmesine yardımcı oluyor. Setimizde sadece bu görmüş olduğunuz kaputumuz manuel olarak kapatıp açılabiliyor. Diğer taraflar biraz önce söylediğim gibi hepsi motorize. Bu Lego Technic'in Control Plus uygulamasıyla kamyonumuzu ileri geri sürebiliriz, sağa sola götürebiliriz, kasamızı kaldırıp indirebiliriz. Ayrıca yine bu uygulama üzerinden arkadaşlarımızla challenge'lar yapabiliriz ve de başarılar elde edebiliriz. Bir güzel özellik de bu görmüş olduğunuz tepe lambasını çevirdiğimizde bu Smart Hub'ımız çalışıyor ve uygulamaya o şekilde bağlanabiliyoruz. Gerçekten buraya parmağımızı sokmaktansa bunu çevirerek bunu açmamız hoş bir ayrıntı olmuş. Control Plus uygulamamızı açtık. Buradan Volvo kamyonumuzu seçtik ve çalıştı. Kullanıma hazır. Öncelikle vitesimizi drive almamız lazım. Drive aldıktan sonra soldaki butonla ileri, geri, sola, sağa sürebiliyoruz. Ayrıca ikinci vitesi alırsak kamyonumuz daha hızlı gidiyor. Evet. Birinci vitesi alırsak daha yavaş gidiyor. Geri geri giderken gerçek kamyonlardaki gibi geri vites sesi gerçekten hoş olmuş. Kornamız var ve eğer giderken şu düğmeye basarsak kilitliyor ve vites arttırmıyor. Evet, şimdi gelelim damperimize. Lego gösteri arabamız tam olarak sıfır nokta altı kilo. Şimdi bunu kamyonumuzun kasasına koyacağız ve kasasını kaldırıp kaldıramadığına bakacağız. Çok rahat kaldırdı. Sırada sıfır nokta sekiz kilo ile Top Gear Rally arabası var. Bakalım bunu kaldırabilecek mi kasamız? Evet, sanki biraz zorlandı ama. Evet, kaldırdı. Harika. Geçen gün yapmış olduğumuz beton mikserimiz bir nokta bir kilo. Çok merak ediyorum bunu kaldırabilecek mi? Deneyelim. Evet. Kasası bunu da kaldırdı. London Bus tam olarak bir buçuk kilo. Evet, London Bus'ı da kaldırdı arkadaşlar. Harika. Evet arkadaşlar, Defender tam olarak iki kilo. Bunu da kaldırırsa hiçbir şey söylemeyeceğim vallahi.
Evet. Bunu da kaldırdı. Porsche G T üç R S iki nokta dört kilo. Vallahi bunu da kaldırırsa hiçbir şey demeyeceğim. Yani aynı şeyi biraz önce söyledim ama bu sefer gerçekten hiçbir şey demeyeceğim yani. Uğraşıyor ama yok, yemedi. Kaldırabildiği muhtemelen iki ile iki nokta dört kilo arasında. Evet, sonuca gelirsek. altmış bir santim uzunluk hoşuma gitti açıkçası. Gayet büyük, cüsseli bir set. Normalde sticker yapıştırmayı ve stickerları hiç sevmem. O yüzden en son çıkan Lamborghini setini stickersız olduğu için gerçekten çok sevmiştim. Ama bu sette görmüş olduğumuz, yapıştırdığımız stickerlar gerçekten çok gerçekçi ve hoş olmuş. Yakıştı modelimize. Otomatik açılmasa da kaputun altındaki motor detayları gerçekten güzeldi. Beğendim. Uygulama ile kontrol ettiğimiz sürüş, yön ve damper mekanizmaları gerçekten başarılı. Bu tepe lambası ile Smart Hub'ın, buradaki Smart Hub'ın açılabilmesi gerçekten çok ince ve güzel bir detay olmuş. Çok beğendim. Çok pratik olmuş. Setin süspansiyonunun olmaması ve bir B modelinin olmaması bence negatif tarafları. Bunun dışında kamyonumuzun bu mafsal tarafı, yani körük tarafı bana şöyle bakın birazcık dayanıksız gibi geldi. Bunu daha da sağlam yapabilirlermiş. Daha güzel, daha sağlam gözükürdü bence. Evet arkadaşlar, bu set Control Plus uygulaması ile kontrol edebildiğimiz, yani uygulamayla kontrol edebildiğimiz dördüncü Lego Technic seti. Önceki uygulama kontrollü setlerle kıyaslayacak olursak onları burada görüyorsunuz. Burada Top Gear Rally arabası, ekskavatörümüz, burada da Extreme Offroader'ımız. Bunların arasında bana nereye koyarsın diye sorarsanız ben ekskavatörden sonra ikinci sıraya net bir şekilde koyarım açıkçası. Bilmiyorum sizin fikriniz nedir? Ne düşünüyorsunuz? Siz de aynı şekilde ikinci sıraya koyar mıydınız? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Set yaptığım kolay olmayan setlerden biriydi. Bunun asıl nedeni ise yapım kılavuzunda bazı şeylerin bizim tahmin etmemizi beklercesine tam olarak göstermeyişleri. Neyi nereye sokacağımızı, neyi nereye koyacağımızı bazı yerlerde güzel gözükmüyor, iyi anlatılmamış. Bu seti daha da zorlaştırmış açıkçası. Lego Technic fanlarının mutlaka edinmesi gereken bir set olduğunu düşünüyorum açıkçası. Lego Technic'e aşina olanlar mutlaka bu seti alıp yapmalı eğer bütçelerine uyuyorsa. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Eleştiri ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazarsanız da kanalımızı bu doğrultuda daha iyiye doğru götürebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lego ile kalın.